Hoş geldin. Bugün masamızda George Orwell var. Yani daha doğrusu onun o kült eseri 1984.
Evet, hepimizin bildiği, belki de biraz ürktüğü bir kitap.
Aynen. Elimizdeki kaynaklar, notlar diyelim, bu distopik başyapıta bayağı farklı açılardan yaklaşıyor. Bizim amacımız da ne? Buradan yola çıkarak romanın özünü, o temel fikirleri ve neden bugün bile bu kadar çok konuşulduğunu senin için damıtmak.
Güzel bir özet oldu. Başlayalım o zaman.
Başlayalım. Şimdi notlara bakınca ilk dikkat çeken şey şu. Orwell romanı tam da İkinci Dünya Savaşı bitmiş, o totaliter rejimlerin hayaleti ortalıkta dolaşıyor, Soğuk Savaş gerilimi yavaş yavaş tırmanıyor. İşte böyle bir zamanda yazmış.
Evet, o atmosferi hissetmemek mümkün değil okurken. Kaynaklarda bunu vurguluyor. Yani o baskı, o korku iklimi romanın dokusuna işlemiş resmen.
Bu ortam romanı nasıl bir zemin hazırlıyor peki? Biraz daha açabilir miyiz?
Şöyle diyeyim, çok karanlık bir zemin bu. Kaynaklar genelde ana karakter Winston Smith'in hikayesine odaklanıyor. Hani her an her yerde olan parti ve onun o gizemli lideri Büyük Birader var ya.
Gözü hep üstümüzde olan.
Aynen. İşte onun demir yumruğu altında nefes almaya çalışan sıradan bir adam aslında Winston. Tabii spoiler vermeden şunu söyleyelim. Bu acımasız bir gözetim, mutlak bir kontrol ve buna karşı durmaya çalışan, cılız da olsa bir bireysel isyanın hikayesi.
Ve tabii unutulmaz karakterler var. Winston bir yanda, sonra Julia çıkıyor karşısına, isyanına ortak olan. Bir de O'Brien var, o hep muğlak kalan figür.
Evet, O'Brien çok kilit. Partiden mi, değil mi, ne istiyor tam bir bilmece. Ve tabii bir de şey var, o sürekli adı geçen ama kendisi pek görünmeyen düşman Emmanuel Goldstein.
Goldstein. Neredeyse bir mit gibi, değil mi? Bu karakterlerin her biri sanki sistemin farklı bir parçasını, farklı bir dinamiğini gösteriyor bize.
Kesinlikle. Hepsinin bir rolü var o kasvetli yapıyı anlatmakta. İstersen biraz daha o dünyanın, Okyanusya'nın içine girelim.
Harika olur, hadi bakalım.
Şimdi kaynakların altını çizdiği ana mesele tabii ki totalitarizm. Yani devletin bireyin hayatının her zerresine sızdığı, tek bir ideolojiyi dayattığı o baskıcı sistem.
Her şeyi kontrol etme isteği.
Tam olarak sürekli gözetlenme hissi. O meşhur tele ekranlar mesela. Sansür desen en katısı. Ama belki de en korkuncu ne biliyor musun? Gerçeğin sürekli acımasızca yeniden yazılması. İşe yaramayan eski gerçekler buharlaşıyor sanki.
Geçmişin silinmesi gibi bir şey yani.
Aynen öyle. İşte bu bireysel özgürlükle devlet kontrolü arasındaki o korkunç gerilimi yaratıyor. Ve tabii ki bunun getirdiği ağır bir psikolojik baskı var. Kaynakların hepsi buna işaret ediyor. Bu sadece fiziksel bir pranga değil, zihni de ele geçiren bir şey.
İşte tam burada dil meselesi devreye giriyor, değil mi? Orwell'in dil kullanımı inanılmaz. Kaynaklarda da sıkça geçiyor bu kavramlar. Yeni konuşma, yani Newspeak.
Evet, Newspeak.
Bu sadece kelimeleri azaltmak değil aslında. Amaç kavramları yok ederek düşüncenin kendisini sınırlamak. Hatta imkansız kılmak bazı düşünceleri.
Çok zekice ve bir o kadar da ürkütücü. Sonra çift düşünce var, double think. Yani birbirine taban tabana zıt iki fikri aynı anda hiç sorgulamadan kabul edebilmek.
Kesinlikle. Partinin o sloganları mesela, savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cahillik güçtür. İşte çift düşünce tam da bunu mümkün kılıyor. Bunları aynı anda doğru kabul ediyorsun.
Ve tabii düşünce suçu, thought crime. Daha bir şey yapmana bile gerek yok, yanlış bir şey düşünmen yeterli.
Evet, en büyük suç bu zaten. İçinden geçen bir isyan kıpırtısı bile tehlikeli. İşte bu kavramlar, kaynakların da gösterdiği gibi, sadece kelime oyunları değil, bunlar zihni kontrol altına almanın, isyanı daha doğmadan boğmanın araçları.
Peki, bütün bu analizlerin, incelemelerin bize söylediği en önemli şey ne sence? Neden 1984 bugün bile bu kadar güçlü?
Sanırım en önemli nokta romanın o inanılmaz güncelliği. Kaynaklar hep buraya varıyor. Yani bunca yıl geçmiş olmasına rağmen bugün tartıştığımız mahremiyet, özel hayatın gizliliği, ifade özgürlüğü, devlet gözetimi, bilgi kirliliği yani dezenformasyon.
Evet, hepsi var sanki kitapta.
Aynen. İşte bu konularda dönüp dolaşıp 1984'e referans vermemizin sebebi bu. Orwell o zamandan bugünün bazı temel dertlerini işaret etmiş gibi. Bu temaların senin kendi gündelik hayatında nasıl yankılandığını düşünmek bile ilginç olabilir.
Haklısın. Yani özetle elimizdeki bu derinlemesine bakış bize şunu gösteriyor. 1984, bireyin adım adım nasıl kontrol altına alınabileceğini, gerçek dediğimiz şeyin aslında ne kadar kolay eğilip bükülebileceğini ve böyle totaliter bir sistemin insan ruhunda nasıl bir yıkım yaratabileceğini gösteren tüyler ürpertici ama çok güçlü bir uyarı.
Çok doğru bir özet. Orwell'in yarattığı Okyanusya dünyası rahatsız edici evet ama bir yandan da bugüne ayna tutuyor sanki. Bizi sürekli düşündürüyor.
Aynen öyle.
Ve bitirirken belki üzerine biraz daha kafa yorman için son bir soru bırakalım ortaya. Şimdi incelediğimiz materyaller hep romanın bugünkü yankılarını işaret ediyor dedik ya.
Evet.
Peki Orwell'in o zamanlar, yani neredeyse 75 yıl önce hayal ettiği o gözetim, denetleme, gerçeği manipüle etme yöntemleri bugünün dünyasında hani şu her an elimizin altında olan teknolojiyle, akıllı telefonlarla, algoritmalarla, sosyal medya akışlarıyla sence ne gibi yeni, belki daha sinsice işleyen, daha görünmez formlarda karşımıza çıkıyor olabilir?
Oh, bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Evet. Bu artık kaynakların ötesinde biraz da senin kendi keşfetmen, kendi cevaplarını araman için bir soru işareti olarak kalsın diyelim.